Şeffaf Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Basit bir börek yapacağız. Normalde biz bu böreği çok severiz. Benim köyümün çok ünlü bir böreğidir aslında. Bal kabaklı börek. Biz bunu açma hamurla da yapıyoruz ama pratik oluyor. Bu şekilde yufkalarla da yapılabilir. Ben gittim hususi yufkacıdan incecik yufkalar satın aldım. El açması yufkalar kullanacağım. Normal marketlerde satılan battaniye gibi olan yufkalar bu börek için uygun yufkalar değiller. Mutlaka siz de el açması börek için el açması yufka tercih edin. Bakın bu şekilde balkabağı, şeker, yağ ve cevizi karıştırıyorum. Bunu çok çok hazırlamıyorum ben, böyle iki yufkalık iki yufkalık hazırlıyorum. Çünkü balkabağı sulanıyor. Sulanmasını önlemek için azar azar karıştırmakta fayda var. Şekeri dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. İçine koyacağınız bal kabağının tadına göre azaltabilir ya da çoğaltabilirsiniz. Ben her yufkayı dörde bölüyorum. Her parça içine bir yemek kepçesi kadar iç harcından koyuyorum. Bu şekilde siz de kaç tane yufkadan yapacaksanız ona göre iç harcı da hazırlayabilirsiniz. Çok basit. Yağ, şekeri içinde olduğu için yufkaya herhangi bir şey sürmenize gerek yok. Yufkaları gül şeklinde yapacağım ve tepsiye dizeceğim. Üzeri için yoğurtlu yağ karışımı hazırlayacağım ve onu süreceğim. 200 derecede kızdırılmış olan fırında güzelce nar gibi kızarana kadar da pişireceğim. Gerçekten enfes oluyor. Böyle görsel şölen istiyorsanız üzerine pudra şekeri de serpebilirsiniz. Yine çok güzel olur. Bu böreği ben çok seviyorum. İçine koyduğum ceviz böyle arada ağza gelir. Biz normalde içine biraz da karabiber ekleriz ama siz ne oluyor ne karabiberi diyeceksiniz diye korktum, ekleyemedim. Siz de böyle değişik tatlara açıksanız, böyle ağzınızda böyle lezzet patlamaları oluşsun istiyorsanız mutlaka bir iki tanesinde karabiber deneyin. Gerçekten çok çok değişik bir lezzet. Bu ve bunun gibi birçok tarife kanalımdan ulaşabilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.